Sen o kadar sevinir ki hiç kimse sana bir şey diyememiş. Bülent abi de seninle zor evleniyor. Ver annemin yüzüğünü.
Hayatım.
Ben zaten Sinan'a değil, çevresine güvenmiyorum.
Sen bu sözü bana dün vermedin. Yıllar önce verdin, unutma.
Nasıl birden döndü kız çocuğuna? Sanki gerçekten evlenmek istiyormuş gibi.
O senin neyin?
Biz neyiz? Ben Pelin'e aşık oluyorum.
Yine kendini o uçurumun kenarında bulmak istiyorsun herhalde.
Yeter Rüzgar. Artık senin karşında eski Sinan yok.
Hayır, tam karşımda oturuyor şu anda. Ve yine aşık ve yine ne yapacağını bilmiyor.
Sinan saçmalama, ne yapıyorsun?
Hep birbirine bakarken buluyoruz gözlerimizi. Sence de bunun bir anlamı yok mu? Eğer o uçurumdan atlamak Pelin'le olmaksa ben varım. Varsın bileğimden tutacak biri olmasın.
TatLi İntikam yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.